Kandil'i, Kandil, bak terör sadece silahla insan değil. Terör aynı zamanda para, finans, kamyon, benzin, mazot,
Onu dedim. Evet.
Lojistik
jeneratör, lojistik, hastane, ilaç. Bunlar nasıl gidiyor Kandil'e?
Nasıl gidiyor?
Nasıl gidiyorsa gidiyor. Kim sorumlu? O kimin top ya Bağdat sorumlu ya Erbil sorumlu.
Ne yapacaksın?
Erbil sorumluysa Barzani'yi alıp partinin onur konuğu yapmayacaksın büyük kongrende. Alkışlatmayı. Evet efendim. Evet, evet. O Barzani kim biliyor musun? iki bin on dörtte Joe Biden'ın, şimdi Amerikan başkanının elini sıkarak Beyaz Saray'da müsterih ol sen de ben de bağımsız Kürdistan'ı bu yaşamımızda göreceğiz diyen başkan ve Barzani.
Maalesef.
Bunların farkında mıyız abi biz?
Maalesef.
Bak beyefendi dedi ki, hatta bak bazen aynayı kendimize tutacağız.
Siz Barzani hareketini biliyor musunuz? Siz Barzani hareketini biliyor musunuz?
Benim Barzani hareketiyle işim yok. Ben olup biteni görüyorum, bunları değerlendiriyorum.
Irak'taki mücadele tarihini biliyor musunuz acaba?
Sözümü kesmeyin lütfen. Şimdi evet, biz nasıl tav olduk bunlara?
E çünkü kesilecek sözler söylüyorsunuz yani.
Geçen programda da bunu anlattım. Siz yoktunuz.
Bilgiye dayalı konuşun lütfen.
Evet.
Bilgiye dayalı.
Otu, o, bilgiye dayalı konuşuyorum.
Gazete haberleri üzerinden siyaset analizi yapılmaz.
otuz altıncı paralelde bakın hepsi birbirinin ardına gelmiştir.
otuz altıncı paralel yanlış bir uygulama değildi.
Er, Turgut Özal'ın federasyonu tartışmalıyız lafı Batılıların Türkiye'ye verdiği gazdır.
Orada yanlış. Hiç alakası yok.
Sen yeni anayasa, federasyona geç, yeniden Osmanlı büyürsün. Bak orada Kürdistan senin eyaletin olur. Bilmem ne, bunlar hep gazdır.
Rahmetli Özal'ın vizyonu çok büyüktü.
Seni yiyecek. Evet.
Ama çapsızlar anlayamadılar onu.
Çaplılar anladı.
Aynen.
Evet. Ondan sonra şimdi faturayı ödüyoruz.
Hiçbir fatura ödemiyoruz.
Hangi dönemde P K K bu kadar dallandı, budaklandı, güçlendi?
Neydi? Kim dallandırdı?
Kuzey Irak'ta devlet nasıl kuruldu?
Amerika, Fransa, senin bugün Türkiye karşı savunduğun Avrupa.
E, ya, e, stratejik ortağınız dostum Trump dediğiniz adam.
Niye Avrupa için tek laf etmiyorsun?
Ne ederim, niye etmeyeyim?
Niye? Yok Batı'nın değerleri, Batı'nın yaşam tarzı.
Bak Avrupa ile Amerika, o apayrı bir konu.
Kimin arkasında?
O apayrı bir konu.
P K K'nın arkasında kim var?
İsrail var.